Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok eğlenceli, bir o kadar da dinamik bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar hepinizin merak ettiği bir şey var. Kadın kuaförü. Birçoğumuzun içerisinde ne olduğunu bilmediği, kapısının önünden geçerken ne oluyor lan burada dediği bir yerdeyiz. Kadın kuaföründeyiz. Yine bir çılgınlık yapacağız. Arkadaşlar çılgınlık deyince aklınıza sadece dağdan tepeden atlamak gelmesin. Ülkemizde kadın olmak zaten en büyük çılgınlıklardan birisi. Şimdi burada tıraş olacağım. Artık ağda mı yaparlar, tıraş mı ederler, ne yaparlar bilmiyorum. İçerisinde merak ettiğimiz, ilgimizi çeken, ilginç olan ne varsa araştıracağız, bakacağız ve üzerimde test edeceğiz. Bir de Yasir abimin üzerine test edeceğiz.
Hayır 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 hayır.
Oo, sırayla önce sen yapacaksın sonra ben.
Ha.
Normalde bizim erkek berberlerinde saç sakal, sakal saç. Yıkamalı saç sakal, <laughs> saçlı yıkamalı sakal. <laughs> Sadece bunlar var. Şimdi içeriye girelim, bir bakalım.
Fiyatlar da bayağı pahalı ha.
He? Burada çekeceğiz diye bedava yapacaklar. <laughs> Hadi gel. İnanılmaz lüks görünüyor. Kadınlar saçlarına çok önem verdiği için, kendilerine çok önem verdikleri için böyle lüks yerleri tercih ediyorlar. İçeride erkek kuaföründen farklı ne varsa her şeyi test edeceğiz. Ne olabilir ki yani? Çok farklı ne olabilir? Yani biz gittiğimizde mesela ben 40 dakikada çıkıyorum ama kadınlar 3-4 saat kalıyor bazen kuaförde.
Demek ki farklılık var.
Bu çekim bayağı uzun sürecek o zaman. 3-4 saat kalacaksak.
Let's go.
<laughs> Hadi başlayalım. Kapıyı görüyor musun nasıl açılıyor? <laughs> Oğlum benim tıraş olduğum yerde kapı yok lan. <laughs> Kolay gelsin, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Tuna. İyiyim, sağ ol. Bir video çekiyoruz.
Evet.
Kadın kuaföründe tıraş olmak diye. Burada yapılan farklı ne varsa, ilginç ne varsa, kadınların buraya gelip saatlerce vakit geçirdiği ne varsa üzerimde uygulamanı, beni kobay olarak kullanmanı istiyorum.
Evet.
Şurada mesela bir dolap var. Gördüğünüz içerisinde saç var. Bir alabilir miyiz bir tanesini?
Tabii ki.
Şey var ya Abdü, Nusret'in et dolabı var ya.
Heh, onun gibi.
Aynen.
Yakıştı mı?
Aynen.
<laughs> Nasıl oldu Yasir abi? Bunlar gerçek saç mı bu arada?
Tabii ki gerçek saç.
Çok zarar verme o zaman, pahalıdır.
Gerçek saç olması ayrıca. Şimdi şurada bir kısım var. Burada. Şimdi ben burayı görünce şaşırdım çünkü şaşırmamın sebebi bizim kuaförlerde bir tane doldurma şey olur.
Aynen.
Şampuan.
Kiloluk.
<laughs> Hayır, yenisi de gelmez, anladın mı? Bitti mi marketten alıyor, doldur devam.
Bas bas oradan devam. Aynen öyle.
Şimdi bu kadar farklı ürünü bir arada görünce insan şaşırıyor tabii.
Tabii.
Yani görmemişlik başka bir şey.
Normal.
Buradan erkek kuaförlerine, berberlerine sesleniyorum. Şu şampuanı bir değiştirin artık ya. Gerçekten görüyor musunuz bak. Şimdi içeride en önemli kısımları bulup keşfedip size göstermeye çalışacağız. Geldik. Saç kesimleri burada yapılıyor. Yani şey nerede?
Evet.
<laughs> Lavabo nerede?
Lavabomuz yok.
Nasıl yıkıyorsunuz peki kafaları?
Yıkamıyoruz. Biz böyle kirli gönderiyoruz.
Ha, iyi hadi görüşürüz. <laughs> Kadın izleyicilerimiz, kızlar siz biliyorsunuzdur nasıl olduğunu ama erkekler buraya hiç girmedi. Daha önce bilmiyoruz, biz kapının önünden geçerken ne oluyor la orada diye izleyerek geçiyoruz yani, yanlış anlamayın.
Evet yani.
Saçı burada kesiyorlar.
Dışarıdan göründüğü öyle zannediliyor.
Evet arkadaşlar, saçların kesimi burada yapılıyor ve daha sonrasında kesildikten sonra saçları yıkamak için şu tarafa
Sadece saç kesimlerinde değil, boyalarda falan da burada işlemler yapılıyor. En son yıkama orada oluyor.
Aha. Tamam, burada mı yıkıyorsunuz?
Aynen.
Kolay gelsin. Merhabalar. Görüyorsunuz arkadaşlar bayağı güçlü bir ekip var. Onlar şu anda pür dikkat birilerinin gelip saç yaptırmasını bekliyorlar. Burada yıkıyoruz.
Evet.
Ha, şu masaj mı?
Masajlı koltuğumuz bu.
Nereye atıyoruz 1 lirayı?
1 lira değil bu. Bu bizim şirketten.
Ha. Gördüğünüz gibi orada lavabolar orada değil, burada. Buradan geliyorsunuz. Aynen bu şekilde kafayı yaslıyorsunuz. Buradan saçları yıkıyorlar. Doğru mu?
Yanlış. <laughs> O şekilde bir yıkama yok bizde.
Nasıl yanlış? Nasıl olacak? Bir gösterir misin rica etsem?
Yani buraya geldiğiniz zaman da bu şekilde oturup ve böyle yaslanıp.
Ha. Pardon. Bir dakika lütfen. Önce bir deneyelim ona. Şimdi terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Siz şimdi mesela burada kendi saçınızı yıkayamıyorsunuzdur. Aynen bu şekilde. Yıkayayım mı saçını?
Tabii canım, böyle nasıl yıkayacağım?
Yıkayayım mı saçını?
Fark etmez.
Bismillah.
Ama havlu koymadı canım.
Kadın...
Havlu koyuyor neyse.
Ha, havlu var, pardon.
<laughs>
Affedersiniz. Kadın kuaförü oldum, çok riskli oldu. Şimdi buraya kendi saçımı yaptırmaya geldim ama önce berberimin saçını yaparım, ondan sonra kendi saçımı yaparım. Pardon, kuaför. Hair stylist. Sıcak mı hocam saç?
Soğuk olsun ya.
Ama burada çok keyifliymiş bak saç yıkamak. Rahat. Hiç böyle boğulma tehlikesi falan geçirmiyorsunuz.
Tabii canım.
O zaman senin saçlarını yıkadığımıza göre benim tıraşıma geçebiliriz.
Evet, şimdi geçelim.
Şurayı kullanalım. Çünkü burayı beğendim. Burayı hoşuma gitti burası. Oturuyorum. Bismillah. İlk defa kadın kuaföründe tıraş olacağım. Onu da söyleyeyim yani size.
Kesimi nasıl istiyorsun? Yani aynı model mi? Yoksa farklı bir imaj mı? Değişiklik olsun mu?
Normal saç kesimi yani. Alabulus. Asker stili.
Aa, asker stili.
Tas koyup kesecek şimdi şöyle. Başlayalım. Ben sana bırakıyorum birazcık işte.
Başlayalım, tamam. Tamam.
Bilmiyorum ne olduğunu. Oğlum bilmiyoruz ki ne yapacaklarını bilmiyoruz. Ne söyleyeceğimizi bilmiyoruz. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada iş bölümü varmış. İşte saç kesimini başkası yapıyor, saç yıkamayı başkası yapıyor, ağdayı başkası alıyor falan. Kadın arkadaşlar alıyor. Sırayla yapacak herkes. Şu an ben heyecanlıyım, sen?
Ben değilim abi. <laughs> Olacak.
İnşallah bir çıkıyorum böyle. Nasıl? <laughs> Kendilerine özel setleri var, gördün mü? Her kuaförün kullandığı seti varmış. Şurada da şöyle bir şey var. Neyse bunları hiç bilmiyorum ha. Burayı herhalde ağzıma yapıştıracak bunu susayım diye. <laughs> Tıraş olurken. Biz de kabala herkes aynı tıraş makinesiyle, aynı makasla devam.
Benim o. Şimdi sana asıl ilginç gelecek olan şey
Bu sıfır mı açtınız bunu?
öyle dolaptan çıkarıp herkese aynı örtü değil bizde. Tek kullanımlık.
Allah Allah. Bayağı geçirecek yerler.
Sadece bu sana özel, kullanacağım bunu, sonra çöpe atacağım.
<laughs> Çok iyiymiş bu ya. Gerçekten. Şimdi çok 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 farklı bir şey yok, tamam mı Yasir abi? Hani tertip düzen var, iş bölümü var. Her şeyi herkes yapmıyor. Mesela kaşı başkası alıyor, ağdayı başkası yapıyor, saçı başkası kesiyor, saçı başkası yıkıyor. Biz de kabala bizim kuaför <laughs> Allah ne verirse. İbrahim abi bak buradan sana gönderme yapmıyorum. Kesinlikle onu söylüyorum. Şimdi beni kuaförü falan almaz. Bundan sonra her zaman da burada tıraş olamayacağız.
Oraya git falan der sonra.
Abi seni çok <laughs> seviyorum.
<laughs>
Kuaförlerle biliyorsun aramızda büyük bir bağ vardır. Başka bir yere gittiğin zaman onu aldatmış gibi hisseder. Kesinlikle bu video amaçlı.
Çok doğru.
İbrahim abi bak bu video amaçlı, sakın ha seninle alakalı bir problemim olduğunu düşünme.
Gerçekten değil.
Bu genel, erkeklerin genel problemleriyle alakalı burada muhabbet ediyorum. Saçlarımı kestiriyorum. Çok güzel.
Bir şey içer misiniz? Çay, kahve, soda, şarap, viski.
Tıraş olurken.
Tabii ki.
Allah'ın aşkına.
Tabii tabii.
Ağlayacağım ama şu an. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben zaten saçlarımı yakın zamanda kestirmiştim. O yüzden saçlarım zaten kısa olduğu için sadece saçlarımı toplattırıyorum ama işte kaş ağdası, yanak ağdası falan onları merak ediyorum nasıl olacağını. Şu an heyecanlıyım o yüzden. Zorlu kısım onlar bence. Daha önce hiç ağda yaptırmadığım için bakalım nasıl olacak. Tamam, bu tıraşı biz de yaptırıyoruz. Buraya gelip bu saç kesimi yaptırsam ne kadara yaptırıyorum saç kesimini?
Bizde saç kesimi 120 lira.
120 TL.
Aynen.
Anladım. Tamam, erkek kuaförlerinden biraz farklıymış.
Şimdi yıkayacağız saçlarınızı.
Tamam.
Ağdanız yapılsın, daha sonra saçları tararız.
Tamam ama yakışıklı oldum değil mi? Kabul et Yasir abi. <laughs> Şimdi acılı derken?
Evet, en acılı kısma geldik. Bayağı canınızı yakacağım burada.
Neden?
O işin sırrı orada.
Bu nedir?
Ağda.
Arkadaşlar ağda. İlk defa ağda yaptıracağım bu arada. Çok acır mı?
Evet.
Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Yani. Aa, ha sıcak bir şey.
Evet.
Aa, rahatlatıcı. Birazdan görürsün. <laughs> Birazdan göreceğim herhalde. Hayır.
Evet.
Hazır değilim. <laughs> Aa! Erkekliğe valla. Bir dakika, ses çıkarmayacağım. Arkadaşlar şu anda ne yapıyoruz diye merak ediyorsunuz. Ben de olaya vakıf olmadığım için anlatamadım başta. Yüzümdeki şu gördüğünüz kıllar var ya şuralara. Oralara ağda yapıyoruz şu anda. Sen bu tarafa gel. Sıcak şu an. Yüzüm böyle ilk başta sürdüğünde...
Evet, ağda sıcak olması gerekiyor çünkü soğuduğu zaman donuyor.
Ha, ilk başta sürdüğünde yüzüm rahatlıyor ama çekerken hani yüzümün derisi.
Demiştim sonrasında da bir rahatlama olacak diye.
Tabii tabii. Tabii rahatlama, evet.
Evet, hazır mısınız?
Hayır. Vallahi yüzümle para kazanıyorum abla, lütfen abla. <laughs> Bir daha gelirsem iki olsun.
Çok da acımadı bence.
Kur'an çarpsın yüzüm yoldu. <laughs> Yemin ederim yüzüm yok. O ne? Krem.
Evet.
Ha, çok benim cildim çok hassas olduğu için oraya <laughs> şu anda Bepanten.
Evet. Kızarıklığını alması için Bepanthol sürüyorum.
Evet, Bepanten kremle. Biz normalde soğuk buzlu suyla yıkardık bunu yani.
Güneş lekesi de yapmasın diye. Çünkü yazın çok fazla oluyor ağdadan sonra leke.
Teşekkür ederim. Şimdi kaşlarımı alacaksın ama benim kaşlar çift şeritli otoban gibi olduğu için <laughs> bunun zor olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden ağdayla alma lütfen yani.
Ben onu evet tek şeritle otobana çevireceğim.
Hadi inşallah. Kaşları aldırıyoruz şu anda.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Güzel mi oldu?
Şurana baksana.
Ne, kızardı mı?
Yumruk yemiş gibi oldu.
Yüzümü yoldunuz hanımefendi.
Kusura bakmayın bir daha.
<laughs>
Önemli değil.
Çok canınız yanmayacak. Böyle çok hafiften yanacak.
Aynen, bu fazla acımıyor.
Evet.
Yani böcek ısırıyormuş gibi.
Aynen.
Kadınlar gerçekten güzel olmak için inanılmaz acılar çekiyorlar. Bunu hayatta çekmem. Bazen sabah yüzümü bile yıkamadan çıkıyorum evden. Onu söyleyeyim. <laughs> Bu içeride 8 saat falan vakit geçiriyor kadınlar.
12 saat.
12 saat. Mesai ücreti ödüyor musunuz gelenlere? <laughs> Ya, oğlum 12 saat vakit geçiriyor diyor. Fön makinesi sesinden eve gidince ondan sonra efendime söyleyeyim yok kafam ağrıyor bilmem ne.
Kadınlar değil, biz burada ses çıkartıyoruz. Aynen öyle.
Yani çok ses var burada. Sizin kafanız ağrımıyor mu? Şöyle bir acısı var. Toplu iğne batırıyorlarmış gibi yani. Evet. Gelmeyin bana.
Oğlum yemin ederim var ya, nasıl oldum biliyor musun?
Nasılım?
Galatasaray bayrağı gibi oldun. Sarı kırmızı.
Ya, yüzüm yanıyor.
Oğlum cidden kıpkırmızı oldun lan.
Sürüyorum.
Elini değme, elini değme.
Cansu yaktın beni Cansu. Sür. <laughs> Cansu'yu getirin bana.
Nasıl yedi?
<laughs> Yanakları aldılar, kaşları aldılar, saçlarımı biraz toparladılar. Erkek kuaförlerinde olmayıp kadın kuaförlerinde olan bazı şeyleri size göstermeye çalıştık. İşte bu saç yıkama alanı, tıraş yapılan alan, tıraş yapılırken verdikleri ikramlar vesaire. Kaş saç nasıl alınıyor, nasıl ağda yapılıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir içerik oldu. Beğendiyseniz videomuza like atmayı, hala ücretsizken de kanalıma abone olmayı unutmayın şuradan. Abone olun. Oldunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Buz var mı buz? Yanaklar için. Yanıyor da burada.